Milli Savunma Bakanlığı adına alım yapılacak erkek astsubay kontenjanlarından bahsedelim. İlk olarak Gülhane yani Ankara'daki kontenjanlardan bahsedelim. 3 anestezi, 3 eczane hizmetleri, 72 ilk ve acil yardım, 6 tıbbi görüntüleme teknikleri, 4 tıbbi laboratuvar teknikleridir. Hamidiye yani İstanbul'dan bahsedelim. 4 biyomedikal cihaz teknolojisi ve 72 ilk ve acil yardım alımı bulunmaktadır. İçişleri Bakanlığı adına alım yapılacak kadrolardan bahsedelim. Bunlar Ankara'ya yapılacaktır. 3 kadın, 9 erkek olmak üzere 12 ilk ve acil yardım alımı olacaktır. Şimdi de geldik Milli Savunma Bakanlığı adına olan subay alımlarına. 2 kadın, 17 erkek olmak üzere 19 diş hekimliği fakültesine alım yapılacaktır. 4 erkek eczanecilik fakültesine alım yapılacaktır. 11 kadın, 113 erkek olmak üzere 124 tıp fakültesine alım yapılacaktır. Ayrıca 103 erkek tıp fakültesine bu sefer Hamidiye yani İstanbul'a alım yapılacaktır Milli Savunma Bakanlığı adına. İçişleri Bakanlığı adına kontenjanlardan bahsedelim. 2 kadın, 4 erkek olmak üzere 6 diş hekimliği fakültesine alım yapılacaktır. Yine aynı şekilde arkadaşlar 4 kadın, 14 erkek olmak üzere 18 tıp fakültesine alım yapılacaktır. Bunlar İçişleri Bakanlığı adına olan Ankara Gülhane alımıdır. Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı adına olarak ÖSYM tercih kılavuzunda yer almaktadır. Bunları da yine tercih yapıyormuş gibi tercih listenize ekleyebilirsiniz. 1-13 Ağustos tarihleri arasında ÖSYM aday işlemleri sisteminden bu üniversiteleri, bu bölümleri tercih listenize yazabilirsiniz. Bu üniversitelerde arkadaşlar yatılı olarak eğitim alacaksınız. Sonrasında mezuniyet sonrasında İçişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı adına direkt görev alıyorsunuz.